Arkadaşlar bize yardımcı olun. Biraz daha geniş tutalım bu alanı. Alanı biraz geniş tutalım arkadaşlar. Yardımcı olun bize. Biraz genişletelim. Bakın biraz.
Hemşehrilerimiz, ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli Ordulu hemşehrilerimiz. Öncelikle sizleri de böylesine güzel bir günde sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ve sizler adına şehrimize, kıymetli başkanımıza hoş geldiniz diyorum. Bugün Fatsa'dayız. on dokuz ilçemizde biz kocaman bir aileyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde devletimizin şefkatini, sıcaklığını, merhametini en ücra köşedeki vatandaşımıza kadar göstermeye gayret ediyoruz Sayın Başkanım. Özellikle şehit ailelerimiz, gazilerimiz, engel olan vatandaşlarımız ve yetim öksüzlerimiz bizler için çok çok kıymetli. Bugün de Fatsa'da üç önemli fabrika, Aydın Kontraplak, Bentonit ve İbişler Tekstil'in açılışı için buradayız. Bir de çok güzel bir köprü yapıldı, O S B bağlantılı. Allah başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere emeği geçenlerden razı olsun. Memleketin her köşesinde olduğu gibi ordumuzun da her köşesinde devletimizin yatırımları var. Şu an içerisinde bulunduğumuz örnek FATSA O S B'nin dışında Sayın Başkanım, Ordu O S B, Ordu ikinci O S B, Ünye'deki O S B'miz ve buradaki O S B'lerimizde toplam on üç bin yüz civarında vatandaşımıza iş ve aş sağlamış durumda. Diğer O S B'lerimiz ki Ünye O S B'miz düzenli gidiyor, buranın genişletilmesi düzenli gidiyor, ikinci O S B'miz düzenli gidiyor. Bunlar
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Bu güzel yaz gününde böylesine güzel bir mekanda bizleri bir araya getiren değerli kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. FATSA Organize Sanayi Bölgesi'ne daha evvel defaatle geldik.
Sel vesilesiyle geldiğimiz oldu. Yine böyle fabrika ziyaretleri dolayısıyla geldiğimiz oldu. Ama bugün benim için de anlamlı olan bir ziyaret vesilesiyle buradayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi seçil, Başkanı seçildikten sonra ilk sefer başkan sıfatıyla, meclis başkanı sıfatıyla ordumuza, Fatsa'mıza geliyoruz. Ve burada da böylesine güzel, böylesine önemli üç sanayi tesisinin açılışında sizlerle birlikte oluyoruz. Bundan dolayı duyduğum memnuniyeti, bundan dolayı duyduğum onuru sizlerle paylaşmak isterim. Öncelikle sözlerimin başında bu fabrikada kuruluşunda emeği bulunan organize sanayi bölgesi yöneticilerine, bu üç değerli tesisin yatırımlarını yapan müteşebbis kardeşlerimize, burada çalışarak bu fabrikaların oluşmasında alın terleriyle, beyin güçleriyle destek olan çalışan dostlarımıza, kardeşlerimize ve bundan sonra da burada istihdam edilecek hemşerilerimize çok teşekkür ediyoruz. Emekleri var olsun. İnşallah bu fabrikalar hayırlı rızık kapısı, hayırlı, bereketli, bol kazançların gerçekleştiği bir istihdam kapısı olsun. Yine az evvel de ifade edildiği gibi buradaki organize sanayi bölgesinde sekiz bin beş yüz istihdam var. İnşallah önümüzdeki genişleme alanlarıyla, yeni yatırımlarıyla birlikte bu, bu sayının on beş bine çıkacağını biliyoruz. Şimdiden bu yatırımları yapacak arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Emekleri var olsun. Turda da yüzde seksen beşin üstünde rekor bir katılımla memleketin evlatları, vatandaşlarımız, oy veren seçmenlerimiz demokrasi şöleninin paydaşı oldu. Ayrıca sadece katılımın yüksekliği dolayısıyla değil.
Çek bizi Lütfü abi.
Ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, huzuruna durduk, boyun eğdik, el açtık. Bizleri huzurundan eli boş çevirme Allah'ım. Allah'ım, mübarek Muharrem ayında, mübarek Cuma gününde hayırlı bir iş için araya geldik. Ya Rabbi, sen bizleri hayra öncü eyle. Sen bizleri hayırla yarışanlardan eyle. Hayır işlerini ülkemiz ve milletimiz için daim eyle Allah'ım. Allah'ım, özellikle devletimizin bekası, milletimizin refahı için gece gündüz demeden çalışan
Herkes, herkeste makas var mı? Seval Bey buyurun. Evet, hep beraber kesiyoruz makasları. Kurdeleyi kesiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Allah bol bereketli kazançlar versin. Bismillahirrahmanirrahim.
Şeyde orada içeridekilerini kullan.
Burada da kurutma ve şey yapıyor. Evet. Kimyasal
Riski yönetmek.
Başkanım hoş geldin.